Bir gece genç bir adam henüz net olmayan bir sebeple bir fırına girdi ve yaptığı şey gerçekten garipti. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi üç gecesi saat yaklaşık üç sularında Vancouver, Kanada'daki Sweet Something adlı fırının cam kapısını kırdı. İçeri girdikten sonra biraz etrafa baktı. Bir sandalye aldı ve yaklaşık on beş dakika oturdu. Daha sonra tuvaleti kullandı ve sanki vicdan azabı çekmiş gibi aniden bir temizlik kovasıyla geri döndü ve kırdığı camı hızlıca toplamaya başladı. Ardından fırının telefonuyla kendisinin selfielerini çekti. altı adet cupcake'in bulunduğu bir kutu aldı ve dükkandan çıktı. Haber şehirde hızla yayıldı. Tabii ki adamın kimliği çektiği selfiler sayesinde ortaya çıktı. Fırın sahibini arayarak yaptığından dolayı çok özür diledi. Kapının ve aldığı cupcake kutusunun parasını ödemek istediğini söyledi. Hatta selfilerde taktığı gözlüğü hediye olarak vermeyi bile teklif etti. Fırının sahibi Emma Irvine polisle birlikte adama karşı herhangi bir suçlama yapmayı reddetti ve bu olayı mağazasının tanıtımı için değerlendirdi. Haberlere konu olan selfilerdeki gözlüklere benzeyen şekilde tasarladığı Crime of Passion, Tutku Suçu adında bir cupcake çıkardı.